Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Roblox oyun arkadaşlar parkur oynuyoruz. Lütfen bu videoya 13 like gelirse Roblox serisinin devamı gelecek arkadaşlar. Bu arada ilk Roblox videom. İyi seyirler dilerim. Parkur. Bakalım. Allah. Neyse biz başlayalım. Evet. Buradan böyle gidelim. Buradan böyle. Evet arkadaşlar, dördüncü checkpoint'e geldik. Stage işte. Dördüncü stage'deyiz şu an. Düştük. Evet arkadaşlar, 7'ye geliyoruz. Şu kuleli yer. Dur bir saniye arkadaşlar. Evet, geldim. Hemen şuraya. Allah, öldük. Ana iki kişi 111'e gelmiş. Koala. Koala usta. Bir tanesi elendi. Orta demin. Buradan böyle, buradan da böyle. Evet. 12'deyiz arkadaşlar. Çekil birader.
Allah, orada nasıl düştüm ki? Allah, en baştan başlattı zannettim. Neyse. Ya hayır ya. Evet arkadaşlar. Buraya geldik. Evet, burayı da elenmeden geçeriz inşallah. Elenmeden geçtik. Aynen geçtik. Rahat geçtik. Burası çok kolay zaten. Bu arada ben durun lan, bir şey gösterecektim de. Heh. Ben yani hiç şuradan geçmeyi denemedim. Zaten çok zor olur. Bir deneyeyim ama ben bu videoda. Atla. Değmedik. Çünkü ya. Neyse, biz buradan gitmeyelim. Biz şuradan gidelim. İki kez denedik, olmadı artık. Üçte de yapamayız bence. Ya. 17'ye geldik arkadaşlar. Hemen. Allah, yok artık. Orada düşülmez ki. Neyse ben Heh, tamam, düştü. İyi oldu şimdi. Heh, tamam. Checkpoint stage'imizi de aldık. Şimdi bir şey deneyeceğim. Şöyle atlamayı denedim. Olmadı, neyse. Hemen şuradan şuraya atlayalım.
Hayır ya, hayır. Düştük. Şu inci. Hadi git sen de be. Gider misin? Heh, düştü. Biraz uzaklaştırayım ya onu. Be, biraz yakın. Ha, böyle iyi kameramız. Biraz daha yakınlaştıralım. Heh. Biraz daha uzaklaştıralım. Heh, şöyle. Bu çok iyi. Adama birazcık az kaldı. Yok, az kalmamış. 50'lerde adama geliyoruz. 54'te. 54'te adama geliyoruz. Evet, şuradan böyle geçelim. Evet. Biri öldü. İyi duyduysam. Hemen düştük oraya. Hop. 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 Hemen şuradan şöyle yapalım. Evet. Önümdeki adamı geçebilirim. İnşallah da AFK'dır. Neyse, geçtik onu. Evet, onu geçtik. Şimdi ben boşuna uğraşmayacağım ikinci ve birinci ve ikinci geçmeyi. Çünkü geçemem zaten. Ama onlar çıkarsa da yani ben birinci olacağım.
Evet. Hadi lan, checkpoint'e değseydi var ya. Çok iyiydi. Hadi. Ya. Ya checkpoint'e değmesi gerekiyor. Ana değmiş. Tamam, çok iyi. Dur. Tamam. Hemen. Hadi. Hayır, değmedi, değmedim. Checkpoint değmedi. Ha. Evet. Hemen. Hayır ya, orada nasıl düşebilirim? Kola ağuz. Neyse. Koala. Koala. Kola zannettim. Şimdi burayı geçtik, güzel. Ah, en gıcık olduğum yer burası arkadaşlar. Çok gıcık. Neyse, inşallah tekte geçeriz. Hayır, orada nasıl düştüm? Hop. Yok artık. Orada düşmedim ki ben. Ay, değmedim. Hop. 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 Geçtik. Yani inşallah, evet, geçtik. Güzel. Evet, toplu yer. Aa, adama çok az kaldı. 54'te. Biz de 48'deyiz. 54'e bayağı az kaldı. Oo. Şey, arkamdaki kız 40'a gelmiş. Yan onun arkasındaki geçebilir yani, çok yaklaşmış. Hemen şöyle, yok artık. Oradan zıpladım. Neyse. Hadi. Evet arkadaşlar, burayı da geçtik.
Hadi ama checkpoint'e geldi. Evet geldi. Ana yok artık. Burada en gıcık olduğum yerlerden. Yok artık. Neyse dur bir şeye bakacağım ben arkadaşlar. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Evet. Şuradan geçtik arkadaşlar. Çok iyi. Evet, adama geldik neredeyse. Hemen şu ağaçlardan. Evet, geldik adama. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Allah. Heh, tamam. Güzel. 55'teyiz. 55'te geliyormuşuz adama. Neyse biz şuraya gelelim. Hemen. Evet. 56'ya geldik. Aa! Yüzdekiler çıkmış. Birinci oldum. Ya yok artık ya. Neyse. Biz devam edelim. Evet. Videodayım. Evet arkadaşlar. Şu adamdayız. Ya yok artık be. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu burada son görüşürüz. Bay bay.